Hello, herkese yeniden merhaba. Başlıktan da anlayacağınız gibi kız kıza tatile geldik.
Bird, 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 the bird machine. Check.
Anneannemin devriminkine geldik Kızılcahamam'a, yaklaşık Ankara'ya bir 45 dakika, bir saat arası. Ve birkaç gün buradayız. Sizler de bizimlesiniz. Şimdi bavulları falan bir yerleştirelim. Size oda turu, ev turu yapmayı düşünüyorum. Ve kahvaltı hazırlamış anneannem. Şimdi güzel bir kahvaltı edelim. Sonra ev turu yaparız. Sonra da havuz. Tekrar ben. Evet, kahvaltımızı yaptık. Eşyalarımı yerleştirdim. Hatta havuz çantamı da hazırladım. Ve kısa bir ev turu yapalım dedim sizinle. Şimdi burada böyle iki kişilik bir yatak var. Burada banyo var. Mutfak. Oturma odası. Anneannemin ayakları. <laughs> Burada da iki kişilik bir yatak var. Ve şöyle bir de balkonumuz var. Yastıkları havalandırmaya koyduk. Böyle de sevimli bir bahçe var. Yatak odasının, o iki kişilik yatak odasının şurada da bir balkonu var ama şu an gözükmüyor. Şimdi de hazırlanıp havuza gidelim. Hatta size havuz çantamda neler var diye göstereyim mi? İster misiniz? Şampuan, vücut jeli ya da bunları boş verin. Bu arada odada yani <laughs> sürekli önümden birileri geçip duruyor ve evde sadece 4 kişiyiz. Neyse. Bu arada bu danteller <laughs> otelin dantelleri değil. Annem Ankara'dan getirdi. Burada da var. Bunları annem anneannemin yeni evine ördü ve anneannem canlı görmemişti. Getirmiş yanında ve buralara sardı. <laughs> Ellerine sağlık anneciğim. Burada bir tane sincap buldum. Poz veriyor. Ablam da onu çekiyor. <laughs> Anneanne ya.
Seni. Tamam, güzel.
Çektin, hatırladım.
Hatırladın mı? Duruyor hatta. Tamam.
Artık havuza hazırım. Havuz kombinim. <laughs> Uzun basic bir siyah elbise, sandaletler, havuz çantası. İnşallah plaj çantası da olacak. Sinek gözü gözlüklerimle kimle karşılaştım? Velisiyle görüşen bir İrem. <laughs> Ya tatilde rahat bırakın bari şu öğretmenlere.
Tatilini yaptım.
Mutlu son. Acayip yoruldum ve gözlüksüz halim gerçekten çok kötü. O yüzden onu paylaşamayacağım. <laughs> Ama çok eğlenceliydi. Havuz tam olarak orada. Biz de şu aşağıdan tünelden geldik ve dairemize gidiyoruz. Bu arada size ne göstereceğim. Kendime pareo diktim. 1 metre şifon siyah kumaş aldım ve dün gece diktim bunu. Bir saat falan uğraştım çünkü şifon ilk defa dikiyorum. Ve gerçekten çok kıyan bir kumaşmış. Çiftten bir kumaş. Bunun farklı renklerinde dikmek istiyorum. Farklı modellerinde dikmek istiyorum. Çünkü gerçekten sevdim. Kendi yaptığım, diktiğim bir şey giymek gerçekten keyif verici. Bir kumaş aldım. Etek uçlarını ve belini 1 santim kıvırıp çima diktim. 1 milimden makine dikişi çektim. Sonra da kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama işte şurası çima diktiğim yer. Sonra da içinden kurdalenin geçebileceği, yani yaklaşık 15 milimlik bir kurdale kullandım. Siyah, elimde o vardı. Siyah saten kurdale. Böyle bir pay oluşturdum. Sonra kurdaleyi de bir çengel iğne yardımıyla geçirdim ve böyle bir pareo oldu. Şu kenarlarını da kumaşın kendi kenarları olduğu için bunlara ne overlock ne de böyle çima çekmeye gerek duymadım ve gerçekten güzel de duruyor. Bunu böyle belime takıp buradan kurdele yapıyorum. İstediğim kadar büzüyorum, istediğim kadar genişletebiliyorum. Bu arada size bir şey daha göstermek istiyorum. Çok tatlı değil mi? Evet, bunu da ben yaptım. Resmen bu do it yourself videosuna dönüştü ama <laughs> gerçekten günlük hayatımda ne kullanıyorsam onu anlık olarak göstermek istedim size. Bu keçeden yaptım. Sıkıştırılmış yün keçe. İşte kalın keçe kullandım, ince keçe kullandım. Kaba taslak böyle bir figür kestim. Aynısından işte iki kat şeklinde kestim. Şöyle uzun ince bir şerit. Bunlar aslında uzun ince şeritler şeklinde. Çok gürültü var. Üzgünüm. Uzun ince şeritler halinde satılıyor keçeler. Mumlaştırılmış iple böyle diktim. Gözlerini, burnunu, kurdalesini ekledim ve bunun içerisine hamam eşyalarımı koyuyorum. Hamam keyfi yapmayı çok severim. Şampuanım, vücut jelim, işte peelingim, işte çeşitli saç ürünleri. Bunları kullanıyorum ve gerçekten hamamda bugün çok pratik oldu. Islanıyor ama her şey ıslanıyor. Poşet de ıslanıyor. O yüzden kuruması bir 15-20 dakika alıyor, almıyor. Şimdi bizimkiler geldi. Güzel bir çay demleyeyim onlara da bir çay içelim. Ya da bilmiyorum, başka bir şey yapalım.
Hello, bugün size merhaba diyemedim. Dün gece havuzdan geldikten sonra çok yorulmuştum. Biraz edit falan yapıp yemek yiyip uyudum. Şimdi sabah da böyle keyifli keyifli kahvaltımızı yaptık. Biraz edit yaptım. Şimdi böyle bir markete gideyim diyorum. Havuz kenarında yiyecek bir şeyler alırım. Sonra da havuza gidiyoruz. Bu arada dünkü giydiğim elbise ve sandalet. <laughs> Dün aynısıyım bugün. Başımdaki de tam bir tülbent aslında. Tülbentin kenarlarını böyle çapraz takıp bone yaptım. Bu tarz yerlerde pratik oluyor. Şimdi tünelden markete gidelim. Market alışverişini yaptım. Şimdi açık havadan havuza gitmeye karar verdim. Hava o kadar güzel ki. Ne aşırı sıcak ne aşırı soğuk. Güzel bir yer Kızılcahamam. O zaman birkaç saat havuzda vakit geçirdikten sonra yine tekrar görüşürüz. İnşallah çok yorgun olmaz.
3 hours later.
Hello. Yeni bir günden merhaba. Kız kıza tatilde 3. gün. Az önce sizi şu bavulun üzerine koyup günlük makyajımı çektim. Gayet fresh. Bir tık fazla olmuş olabilir. Biraz fazla kaçırmış olabilirim. Ama iyi gözüküyor. Şöyle gün ışığında da size göstereyim dedim. Bugün Kızılcahamam merkezine gidiyoruz. Soğuksu Milli Parkı varmış. Orada güzel bir yemek yiyelim dedik. Sonra havuz, hamam keyfi falan. Bakalım bizi nasıl bir güzellik bekliyor. Görelim. Bu arada bugünkü ceketim şöyle. Ben tasarladım. Normal basic bir kot ceketken böyle uzun dizlerime kadar geliyor. Dizimin bir tık üstünde. Böyle uzun açık renk bir kot ceketken üzerine işte incilerle, inci görünümlü farklı renkte boyutlardaki boncuklarla böyle bir çalışma yaptım. Öyle burası birazcık bohem oldu. Burası biraz maskülenliği feminenleştirdiğim böyle apoletlerle falan. Aslında bunu hani dersimizin final çalışmalarımızdan birisiydi. Çok hoşuma gitti. Ben de giyeyim dedim.
Instagirl anneannem telefonunu bıraktı. Deminden beri Instagram stalkluyordu herkesi. Şimdi kolonyalanacak mısın?
Şimdi dökünelim mi?
Dökünelim. Anneanneciğim, kız kıza tatilimiz nasıl gidiyor?
Efendim? Allah'a şükür çok güzel. Daha ne olsun? Şükürler olsun Allah'a.
Şimdi yeşillikler içerisinde bir yere geldik yemek yemeye.
İnşallah yiyeceğiz. Allah'a dediğine.
Sonra kaydıraktan kayacak mısın benimle?
Yok kayamam.
Havuzda.
Yok ona başım dönüyor.
<laughs>
Hamakta sallan dedim.
Tamam. Sen nasılsın?
Merhabalar. Çok şükür, çok güzel. İyi geçiyor.
İrem dağ keçisi gibi dağlarda. Gözükmüyor ama şuralarda bir yerde. <laughs> Ne yapıyorsun?
Yakalandım. Merhaba Televole.
Ya İrem şuradan şuraya gelene kadar 1 milyon kez kaydın. Neden hiç babama çekmedin?
Ben
Babam olsa şimdi <laughs> yuvarlana yuvarlana aşağı inerdi. Ve hiçbir şey yokmuş gibi normal hayatına devam ederdi.
Tamam, videoyu kapat, ben öyle ineyim.
Şey değil. Tamam değil, tamam. O gözlüğünden de çekin aynı şeyin rengindenmiş başı.
Sen ne diyorsun peki? Ben bilemedim.
Bakın.
Tamam, şu bir tane göstereceğim bu.
Dur ben çekeyim kızım. Bu da şeyine uymuş aynı. Ondan da çekin. Yok o kırmızı. Yok onun tozunu da sen.
İyi hadi seni kırmayayım.
<laughs> Herkes kameralar oynuyor.
Ben de oynamak istiyorum kamera. Çok güzel, tavsiye ederim. Milli Park'a geldik, soğuk suya. Yemekler güzel, ortam güzel, çayı güzel. Sadece Hanife fotoğraflarımı güzel çekememiş. Onun dışında problem yok. O ne Hanife?
1 milyon tane fotoğrafını çektim ve güzel değilmiş. O zaman çektirmesin bana. Anneannem fotoğraf çekici. Hı? <laughs>
Hanife bana bakar mısın? Şey yapayım ben.
Bir telefon kılıfını gösterebilir miyim? Anneannem kendine telefon kılıfı almış. <laughs> Çok güzel. <laughs> Demiş ki telefonumla uyumlu bir şey olsun. Telefon da böyle yeşil, safir gibi bir renk. Buna uygun bunu almış. Kendi zevki. Güle güle kullan anneanneciğim. <laughs> Anneanne, çok güzel resim çekmişsin.
Yavrum. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hı. Ama bakmamışlar bunlar.
Evet, neyse bir daha çekersin.
İstemeye istemeye anahtarımı veriyorum. Arabanın yan koltuğu da hiç rahat değilmiş.
Yok herhalde.
Rahat rahat kızım, öyle mi?
Hiç şoför koltuğu daha rahat anneanne.
Bence onunla ilgileneceğine benle ilgilen.
İlk defa arabamı bir başkasına veriyorum.
İrem bunu hiç sürmedi mi?
Hep ben sürüyormuşum.
Yeni mi sürüyor?
Hiç sürmedi anneanne.
Yazık kız, bir sürsün de bilsin.
Araba kaç günlük zaten. Anneanne kapın açık.
Anneanne kapını açık. Şu an D'yi alsana.
D'ye mi geri geri gideceğiz, dur.
Ha.
R'desin.
Bismillah.
Kır.
O niye o da takılmadı maskeleri?
İremciğimin şoförlüğü var da yani benim arabamın kadar şoförlüğü var mı bilemiyorum.
Hanife.
Ha, ayağını frene bas, hayır frene bas. Frene bas.
Frendeyim.
Bunu böyle yapıyorsun ha. Karşımıza kamyon çıktı.
Başka değişen bir şey yok. Aynı arabadayım ya.
Ay <laughs> evet. Biraz sağa yanaş. Geçsin o kamyon. Tatlım benim, hız yapmıyoruz. 30'u geçmiyoruz.
Sen yolu çek, yol güzel.
Ayağımız hep frende. <laughs> Nasıl? Rahat mı?
Güzel. Otomatik, rahat bir araba. Sadece vites farklı. Benimkinden farklı olarak.
Vitesi burada, silecek yerinde.
Ben silecek severim zaten. O da problem değil.
İyi, yaşasın. Ablam normalde araba sürerken sürekli ön camların sileceğini çalıştırıp camı siler. Ve ben de uyuz olurum. Şimdi onu bulana kadar biz gideceğimiz yere varırız.
Ya kolay mı yavrum araba?
Şimşeklerde 3 ile geçiyoruz. Evet, bu güzel hız.
5'le geçti.
<laughs> Kısa bir yolculuğun ardından yine otelimize geldik. Hello, bugün hiç merhabalaşmadık. Sabahtan gördüğünüz gibi bir kahve içtik. Sonra da bir havuza gittik. Saatlerce havuzda durduk. Sonra eve geldik, dinlendik. Şimdi de video editi yapacağım. Burada iki tane video editledim. Biri iş için, biri de Sena Nur'la çektiğimiz video. Onu editler miyim bilmiyorum. Şimdi de işte bu videonun başını editlemeyi planlıyorum. Yarın tatilimiz bitiyor. Yarın sabahtan buradan çıkıyoruz. Bilmiyorum çeker miyim? Kahvaltıya gitmeyi düşünüyoruz ama şimdi gördüğünüz gibi MasterChef izleyerek video editi yapacağım. Sabah görüşemezsek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bye. Kız kıza tatil eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın <laughs> dermişim. Şaka yaptım. Bakın dalganıza, siz bilirsiniz ama kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.